Yapıyoruz. Desenimizin gözemesini yapıyoruz. Şuradan 11 taneyi bir boş bir dolu yaptık.
Hı hı.
Giderken basamak basamak gideceğiz. Dönerken de boşları tamamlayacağız. Şimdi ilk önce bütün bu çevreyi bir boş bir doluyla çizeceğiz.
Hmm. Şimdi anladım hocam.
Zaten bu noktaya geliyorsun. Sonra buradan tekrar geri dönüyorsun. Kalemle çizer gibi.
Tamamlamak için.
Tamam mı?
Tamam hocam.
Şimdi buradan saya saya bir boş bir dolu gidiyoruz.
Şimdi.
Şimdi nereye geldim? Bak şuradaki 3'ü yaptım. Şuradaki 3'ü yaptım. Şimdi bak şurası boş kaldı. Bunu arkadan işledim.
Hı hı.
Dönerken de önden işlerken arkalardaki boşları dolduracağız.
Tamamlayacağız.
Şu boş alanım şu anda arkadan işlendi. Şimdi bunu atacağım. Ne yapacağım? Yukarı çıkacağım. 1, 2. Şimdi merdiven merdiven gidebilmek için yine yana geldim. Yukarı çıktım. Yana geldim. Yukarı çıktım. Yana geldim. 1, 2, yukarı çıktım. Kaç merdiven gidiyorum? Bak, ben merdivenin yan basamaklarını sayıyorum. Şuraya bak. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2, 3, 4, 5.
8'den sonra düz gideceğiz. Şimdi ben burada kaç tane yapmışım? 1, 2, 3, 4, 5 yapmışım. 6,
Son kez değil mi?
7, 8'den sonra düz gideceğiz. 8. Şimdi üstüne çıkıyorum. 1, 2, 3, 3 düz gidiyorum. Sonra 3 düzden yana geliyorum. 1, 2, sonra aşağı iniyorum. 1, 2, 4 aşağı iniyorum. 3, 4 aşağı indim. Yana geldim. Şimdi 2 merdiven iniyorum. 1, 2. Bir yandan da desenden takip ediyorsun değil mi? 2 merdiven indim. Bak alt zeminini yaptım. Şimdi bu tarafa 1, 2, 3 merdiven çıktım. Şimdi şu altını yaptım. İçlerini dönüyoruz şimdi. Bu kadarla kafam karışır, bu kadar uzun gidemem dersen bunu yarıda dönüp altını oluşturup sonra tekrar da dönebilirsin.
Yani gözlemeyi tamamlayayım sonra mı yapayım diyorsunuz?
Tabii ilk önce gözlemeyi tamamlıyoruz. Ondan sonra işlemeye devam ediyoruz.
Yok yok, bu ilk sıranın hocam şeyini hani.
Ha tabii burada geldin.
Ha,
Buradan geri dön, gözlemesini bitir. Çizgini çiz.
ha onu soruyorum.
İstiyorsan ama böyle de gidebilirsin dönerken karışmaz.
Hı hı, tamam.
Şimdi ta öbür uca kadar şimdi şunu sayacağız. Kaç tane gideceğiz? Bak şuradayım şu anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
10.
33'ten aşağı ineceğiz. Dışını çizeceğiz. Bu uca geleceğiz. Tamam mı? Şimdi burayı 33 gidiyorum. Gel.
Boşluklarla beraber değil mi hocam?
Evet, boşlukları da sayıyoruz. Bak şimdi sayıyorum buradan kaç olduğunu.
Hı hı.
1 boşluğu saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 gelmişim.
7, 9, 10, 15,
Böyle devam edeceğiz.
17.
Her boşluk aslında arkadan işliyorum. Boşluklar, burada boşluk gördüklerim de bir hesap işi adımı. Onları da dönüşte önden işleyeceğim ki böylece ön arka eşit işleyeceğim. İşte birazcık daha. Heh. Şimdi dış gözemenin birinci sırasını geldik. Şuradan son noktadan battım. Şimdi hemen son işlediğimin arkasından geri dönüp solundan çıktım. Yukarıdakinin sağına battım. Şöyle gözemeleri kapatıyorum. Merdivenlerini yapıyorum. Ve dış çerçevesini çizerek saksımızı oluşturuyoruz. Gittiğimiz sıranın aynısında geri dönerek şimdi düz yerlere geldiğimizde sağından çıkıp soluna battım. Yine aynı şekilde alttan çıktım, üstüne battım. Doğru gitmişiz. Hepsi gayet güzel çıktı ortaya, kapandı bak.
Hı. Evet, güzel oldu hocam.
Yanlış değilmiş gittiğimiz. Şimdi burada birini altına, birini üstüne, altından çıktım, ipin üstünden battım. İpin battığım yerin altından. Gözemesini tamamlanmış halde saksımız bu şekilde oluştu.